Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Hot Wheels videosu var arkadaşlar. Hot Wheels aldım arkadaşlar, bir tane kırtasiyeye gidip rastgele bir tane seçtim. Şöyle bir tane Hot Wheels seçtim. Bugün bunu açacağız arkadaşlar. Açalım bakayım. Hot Wheels bence iyi arkadaşlar, bakayım. Evet arkadaşlar, böyle Hot Wheels. Yani video çekerek açayım dedim yani. Videoda açayım dedim. Bakalım bunda ne var? Arkadaşlar bakın. Böyle çıkıyor şurası, bakın. Kapanıp çıkıyor. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, çıkıyor böyle. Kapanıp. Yani çok güzel bir his yani. Bakalım. Bu ŞT açma arkadaşlar. TH açma. Bilmiyorum yani. ŞT aç ve TH'a hiç benzemiyor arkadaşlar. Bakalım bakalım. Slide küçük bilmem ne bir şeyler diyor arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar biz. Arkadaşlar bu arada bugün sürpriz video gelecek. Bir de uzun zamandır video gelmiyor yani. Arkadaşlar çünkü geziyorduk arkadaşlar. Gezerken neden video çekmedi derseniz arkadaşlar, çektim. Yanlışlıkla kapattım, bir de yanlışlıkla sildim arkadaşlar. Yani öyle yani arkadaşlar. Şimdi bunu da şöyle bir koleksiyonumuza bir koyalım ya, belki gözüküyor mu? Arkadaşlar bilmiyorum gözüküyor mu kamerada. Şöyle birazcık şöyle kaysa olur bence. Bakayım. Yani kamerada arkadaşlar tam gözükmüyor. Ben bir ayarlayayım videoyu durdurup. Arkadaşlar birazcık da kamerayı şöyle ayarladım. Arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, video kısa oldu. Videomuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da video yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz. Görüşürüz. Bay bay.